Merhaba, işte karın kafesinin altı. Esasında çok önceden temizlenmeliydi. Birkaç gün içinde bu kadar pisletmiş. Benim size önerim 4 günde, 5 günde kafesini temizlemeniz. Muhabbet kuşunuzun daha sağlıklı ve mutlu olmasını istiyorsanız, tabii onlar da temizlikten hoşlanıyorlar. Bir önerim var bunu temizlerken. Şöyle bir diş fırçası. Diş fırçasını neden mi kullanıyorum? Şimdi açıklayacağım onu. İlk başta öncelikle altındaki pisliği şöyle bir poşetin içine aktaracağım. Daha sonra sıcak suyun altına, kafesin altını koyacağım ve diş fırçasıyla her tarafını temizleyeceğim. Ama dikkat! Sakın deterjan kullanmayın. Deterjan kullanırsanız muhabbet kuşunuzun ileriki zamanlarda hastalanmasına neden olabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.